Hayatınızdaki erkeğin size olan ilgisinin bittiğini gösteren beş şey. Bu içeriği çekeceğim çünkü artık özellikle Z kuşağındaki genç kızların, genç kadınların kendini değersiz hisseden, çoluk çocukla vaktini boşa harcayacak kişilerle takılmasından hoşlanmıyorum. O yüzden bu işaretler varsa lütfen hadi, hadi deyin hayatınızdaki o kişiye. Lütfen. Birincisi, size eskisi kadar vakit ayırmıyorsa, sizinle eskisi kadar görüşmüyorsa. Bu en önemli etkenlerden biri, hatta belki en önemlisi. Çünkü benim her zaman e, savunduğum cümle şudur. Size gerçekten e, değer veren biri sizin için zaman ayırmaz, size zaman yaratır. Unutmayın ki isteyen bir yolunu, istemeyen de bahanesini bulur. İkinci olarak artık arkadaşlarıyla sizi görüştürmüyorsa, arkadaşlarıyla sizi tanıştırmıyorsa ya da artık değil hiç bunu yapmadıysa bunun da çok önemli bir etken olduğunu düşünüyorum. Çünkü insan değer verdiği insanları arkadaşlarıyla tanıştırır, bulunduğu ortamın içerisine sokar ve benim hayatımdaki kadın bu. Herkes bilsin, tanısın, görsün, sevsin, saygı duysun ister ve bir şekilde tanıştırır. Bunu yapmıyorsa da. Üçüncüsü, artık buluşmalarınız eskisi kadar keyifli geçmiyorsa ikinizin adına da ve sürekli elinde telefon varsa, sürekli sizinle sohbet etmek, sizi merak etmek, sizinle bir konu hakkında tartışmak yerine sürekli telefona bakıyorsa, başkalarıyla konuşuyorsa ona da bir artık naş deme zamanı gelmiştir. Dört, sizi merak etmiyorsa, gün içerisinde ne yaptığınızı, nerede kiminle olduğunuzu merak etmiyorsa, bir sorununuz mu var, hasta mısınız, başınıza bir şey mi geldi, eve vardınız mı, bunları merak etmiyorsa düşünmeye bile değmez. Son olarak e, ki bu en önemli madde, saygısı bittiyse, yani bir tartışma anında ya da normal bir zamanda hiç fark etmez, size küfür, hakaret, aşağılama e, ya da sizi ve enerjinizi aşağı çekecek herhangi bir tavır, mimik, davranış hiç fark etmez. E, her şeyin temeli saygıdır. Saygı biterse zamanla sevgi de biter. O yüzden e, yani bunlara lütfen ama lütfen müsaade etmeyin. Bunlar yapılıyorsa şayet farkında değilseniz ve bu videodan sonra da fark ettiyseniz en azından lütfen ona göre davranın. Kimsenin sizin değerinizin aşağısında size değer vermesine ve sizi değersizleştirmesine, bunu da normalmiş gibi size dayatmasına müsaade etmeyin.